Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. İlk tepki maçımızı çekiyoruz Yavru Kartallarla. Bugün Beşiktaş Lugano maçı var. Dakikalar kaldı maçın başlamasına. Sabırsızlıkla bekliyoruz. İnşallah turu geçeceğiz. Değil mi?
İnşallah. İnşallah.
Başlıyor. bir, iki, üç. Beşiktaş!
Beşiktaş.
Beşiktaş!
Beşiktaş.
Lay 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 lay. O Beşiktaş!
O Beşiktaş. La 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 la.
Lay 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 lay. O Beşiktaş.
O Beşiktaş.
Sizce kaç kaç biter? Tahmin.
Hmm, üç, üç iki.
üç iki. Sence?
Ay üç bir.
üç bir dedi. Sence?
üç, üç bir.
üç bir. Sence?
Bence dört bir.
Sence?
iki bir Beşiktaş yener.
Tamam. Ben diyorum ki iki sıfır. Beşiktaş yener. Hadi bak.
Gol. Hocam sarı
Faul, faul.
Ver on
kart ver.
Sarı kart, sarı kart.
sarı.
Ha? Ha?
İşte böyle.
Şimdi bekle.
Aynen, aynen.
Şimdi bekle.
Lan.
Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Hadi.
Hadi
Hadi.
Hadi Rafa Silva.
oğlum. Hadi oğlum.
Hadi. Hadi. Ver lan.
Hadi oğlum.
Lan gol lan.
Faul, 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 faul.
Hayır.
Hadi be.
Vur lan.
Gol girer mi?
Gol. Gol.
Allah be. Ulan.
Lan.
Gol! Gol! Gol!
Gol.
Immobile!
Gol.
Immobile! İşte ha. İşte böyle itelerler ha. Ya. Nasıl çaktık?
İlk siftah bizden, bereket
Oo,
Nasıl
Allah'tan.
Immobile, Immobile.
ağladılar lan?
İlk gol geldi, inşallah devamı da gelir.
Zaten bizim adamların ayağı sakat.
<laughs> Nasıl attı ama?
Öbürlerinin ayağı sakat.
Orada güzel geldi de.
Olmadı dedik.
Gol, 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 gol.
Immobile attı.
Orada o o rakipten nasıl sekiyor
Olmadı dedik.
Offside yok, offside yok.
ya?
O arkadaki adam bozuyor. İşte bu ya, işte bu, bu. Adam her türlü atıyor ya, her türlü, her türlü. Her türlü atıyor.
Hep Beşiktaş'ın golünde ön baba her, her Beşiktaş'ın gol neydi o şey maçında neydi o Immobile önce gol atıyor.
Görüyor musun bak? Atacak tabii.
Ya şu Vladimir'dir, Vladimir'dir ne?
Açılış ondan, kapanış başkasından. Aslanım ya.
Baba aslan değil kartal.
Doğru söylüyorsun oğlum.
Şimdi buradan
Pardon, özür dilerim.
Aslan Galatasaray'dır.
buradan bir koysa ona
Galatasaray zaten beş sıfır yendi, kavaladılar.
ve kaç atsar var ya alırlar
<laughs>
Bir de
ha.
Tamam oğlum, şu an Avrupa maçındayız, boş ver.
Hadi lan.
Ya arkadaş bu adamlar bak kaçıyorlar. Offside yok mu offside?
Ya pas ne?
lan
Aferin lan, aferin.
Ha.
Ha, offside'di lan zaten. El var.
Hadi oğlum.
Hadi lan.
Hakem.
Hadi.
Hadi oğlum.
Bu pozisyonu
Hadi oğlum.
İlerle.
değerlendirin.
Hadi.
Hadi oğlum.
Hadi.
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 Gol.
Hadi. Alırsın be. Hadi ya çıkar onu.
Hadi.
Çıkar onu.
Hadi.
Allah belasını versin be. Of.
Hoca Fransa masaya var ya. O gol ya.
Lan. Lan oğlum iki sıfıra çok yaklaşmıştık be.
Ya hadi Semih.
Hadi.
Hadi. Ver lan.
Ya artık faul ver lan.
Ya. Bir sarı daha bir kırmızı.
Şuna bak lan, sabahtan beri adamı biçtiler herhalde. Dur.
Bir
Dur lan be. Hadi be.
Hadi be ya.
Paulista ya. Lan biraz daha yakın olsa var ya.
Nereye?
Yetişemedi ya. Tüh.
Hafif kaydırsa.
Yoksa var ya goldür ha. <laughs>
Burada hiçbir şey olmadan çok önemli bir an. Hadi.
Yapma, yapma, yapma.
Kaçar o. Kaçar o.
Aferin Mert, aferin Mert.
Aferin. Aferin.
Bravo, bravo.
Aferin.
Çizgide o.
Bravo, bravo.
Hadi kaçın.
Aslanım benim.
Tam çizgide.
Hadi oğlum, hadi oğlum.
Galatasaray'da değil mi?
At onu Allah
Hadi.
Hadi oğlum.
Hadi.
aşkına.
Adamlar gelmedi.
Hadi.
Bir ver kaç yapsa.
Ya. Adam. Hadi hadi.
Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Hadi.
Hadi.
Bir ona pas.
Hadi. Hadi Rafa.
Sen de ona pas.
Hadi.
Ben.
Ya hadi. Bak bok etmeyin topu.
Arkana arkana ver.
Topu bok etmeyin. Topu bok etmeyin.
Arkana ver.
Ver hadi. Aha, aha. Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Hadi. Hadi.
Gol.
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 Gol. Seni vuracağım yerim.
Allah be.
Ne yapıyorsun lan?
Ya yapma be Raşsa. Abi ya bu ne ya? Bak hele ya.
Lan.
Hiç olmazsa.
Aferin.
Hadi.
Hadi oğlum.
Hadi.
Hadi oğlum.
Hadi.
Hadi vur şunu.
Hadi. Hadi.
Am
Lan.
Ya.
tövbe tövbe Allah.
Nereye yapıyorsun lan?
Hadi. Hadi Immobile.
Hadi.
Hadi Immobile.
Hadi.
Hadi.
Lan. Lan ne yapıyorsun ya?
Allah belanızı versin lan size.
Ne? Ne?
Ya of. Ya niye girmiyor bu top lan?
Adam akıllı oyna.
Şu an ilk yarıda beş sıfır olması lazımdı. beş sıfır. En az beş sıfır ya. Hadi. Hadi oğlum.
Hadi. Hadi.
Hadi oğlum.
Lan.
Dokun lan şu topa.
Hadi.
Lan lan.
İşte ya.
Dokunma.
Ya Semih.
Dokunma.
Semih kurban olayım.
Hadi.
Ya bir sıfır yeniliriz ya da bilmezsin. <laughs>
Bak. E, elli üç elli altı oldu mu? elli dokuz oldu mu zaten maç bitiyor.
Dayı böyle çok karanlık görünüyorum diye ben böyle durmuyorum.
Yok.
Millet de rahat.
Sen saniyeye bak. Evet, maç bitti.
Maç bitti.
Bitti.
Evet, ikinci yarımıza başladık. Başlayacağız daha doğrusu. Şimdi takım yerini aldı ve ikinci yarıya başladık. Başarılar Beşiktaş.
Başladı.
Hani hani yavru kartallarım nerede? Gel buraya. Hele bak ya.
Lan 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 lan.
Sakın, sakın yapma ya.
Anasını avradını.
Ya.
Yapma.
Kimsin ya? Çukurlar. Allah belanızı versin.
Adamlar bir kez geldi gol attı ya. Bir kez ha. Bir kez geldiler gol attılar. Şuna bak ya. Bak Allah belasını versin ya. Allah belasını versin ya.
Namus.
Ya şu adamlara verme ya. Salak oğlu salak.
Hadi.
Hadi lan.
Lan hadi hadi.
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 Gol! Tamam gol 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 gol.
Gol. Gol.
Gol gol. Gedson.
Ya.
Gedson. Gedson hatta. <laughs> Çak.
Aa.
Çak. Çak. <laughs> Lan aferin lan.
Hadi inşallah iki bir biter de.
Kim dedi?
Çok şükür ya. Gol attılar lan. Onun adı Gedson Fernandes.
İleri. Hadi.
Aferin.
Hadi.
Hadi oğlum.
Hadi.
Hadi.
Hadi oğlum.
Hadi gol gelir mi?
Hadi.
Hadi Mami.
Lan.
Açtı.
Oh, hadi.
Gol. Hadi. Hadi.
Hadi. Gol.
Gol!
Gol.
Gol!
Gol.
Gol işte ha işte.
Hadi.
İşte böyle iteler. İşte böyle. Ah. Ha. Ta.
Olmaz olmaz.
Rafa, Rafa, Rafa Silva.
Olmaz.
dört sıfır.
Silva, Rafa Silva. Aman ha, aman ha, aman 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 aman. Al onu, al onu oğlum.
Hadi.
Aferin, aferin.
Hadi lan. Bir gol daha.
Hadi oğlum, hadi oğlum.
Bir gol daha.
Hadi. Hadi Mami.
Hadi oğlum, hadi. Hadi Immobile.
Hadi. Hadi. Hadi Mami.
Hadi Immobile.
Ne geliyor?
Hadi çek.
Immobile hadi.
Çek.
Hadi. Gol.
Gol.
Gol!
<laughs>
Gol.
Aa.
Gol.
Lop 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 lop.
Ya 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 ya.
Aa.
Gol.
Gol.
Bir.
Immobile.
Sıkıntı yok. Bak şu an sıkıntı yok.
Evet. Hemen hemen yirmi dakika
İki
Şu an bir gol
daha.
olsa da, iki olsa da bir şey olmaz.
atsalar bile bizim için rahat.
İki olsa da.
Yok olmasın olmasın. beş olsun. Niye iki olsun? beş olsun.
Hadi.
Lan nereye attın?
Açtı.
Bir gol daha mı geliyor yoksa?
Hadi. Vur lan.
Hadi.
Allah Allah.
Hadi lan. Lan.
Gol lan lan lan. Gol lan. Gol lan.
Aa.
Neyse.
Lan be. Lan be. beş geliyordu lan. beş olacaktı lan. Bravo.
Hadi.
Bravo. Hadi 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 beş atın beş atın. Bak. Ben beş istiyorum kardeşim. beş. beş istiyorum beş.
Ben beş bir istiyorum.
Ben beşinci gol istiyorum. Hadi. Oğlum.
Hadi.
Hadi oğlum.
Hadi.
Hadi. Hadi Mustafa vur lan.
Hadi.
Vur beş. Vur.
Lan.
Vur beş.
Lan.
Gol.
Gol. Gol.
beş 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 beş
Gol. Gol.
Beş, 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 beş.
beş beş.
Gol.
<laughs> Of be.
Beş geldi. Ben ne dedim?
Ben ne dedim? Ben ben ne dedim? Dedim beş olsun olsun. beş olsun.
Ben ne dedim?
beş.
Muçu vurdu değil mi?
Uzaklarda olacak.
Bak bak beş.
Muçu vurdu değil mi?
beş. beş beş.
Muçu vurdu değil mi?
Salih attı Salih.
Salih.
He, Salih attı.
Musa abi.
Salih yapıyorsun bu
Allah'ına kurban.
Musa abi.
sporu ha.
Çak. beş. Çak. beş.
Mustafa, Musa abi.
Çak. beş.
Musa abi böyle yap.
Ah nerede?
Say penceresi seni çizmediyse değil.
Maç bitti. beş bir kazandık. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Evet, abone olmayı unutmayın.
Ve bay bay.
Bye bye.